Kanun kuvvetinde kararnamelerle her şeyi halledemezsiniz. Bilhassa kişi haklarıyla ilgili kanun kuvvetinde kararname olmaz, olmaması da lazım. Temel hakları, temel hakları düzenleyen kanun kuvvetinde kararname olmaz. Temel haklar mutlaka meclislerin işidir. Ayrıca devlet memurlarının, çalışanların haklarını tanzim eden kanun kuvvetinde kararnameler de olmaz. Bunlar kazanılmış hakları zedeleyebilir. Onun içindir ki kanun kuvvetli kararnameleri her şeye teşmil etmekte, her şeye götürmekte yarar yoktur. Bunu sınırlı götürmek lazım. Kanun kuvvetinde kararnamelerle de meclisler yasama yetkilerini kısmen icraya devretmektedirler. Kanun kuvvetindeki kararnameler daha çok ekonomik faaliyetlerin daha çabuk görülmesi için düşünülmüştür. Öyle de olmalıdır bana göre. Ama bunu bir toplumun her safhasına teşmil ederseniz o takdirde işin içinden çıkmak imkanı olmaz. Kanun kuvvetindeki kararnameleri bin dokuz yüz seksen iki Anayasası şöyle tanzim etmiş. Kanun kuvvetinde kararname çıkar çıkmaz meclislere sevk olacak. Meclisler bunu öncelikle ve acele olarak konuşacak.